Pembe angora hırka.
He.
Niye?
Çok seviyorum o ırkı. Hep hayalimde.
E, alayım ben.
Ben.
Ha, paspas alacağız buraya.
Ha, o paspas aklımda mı? Öyle istiyorum yine. Sakın böyle bak lastik alma, atarım.
Tamam, alma.
Dur.
Tamam.
Sakın böyle alma ha.
Tamam.
Buraya koymam onu.
Tamam.
Güzel güllü müllü al, kırmızılı.
Tamam anne.
<laughs>
<laughs> Güllü olur mu buraya?
Hayır, paspasın üstünde oluyor ya bir şeyler falan.
Hay Allah. İyi.
Hadi Allah öpmeyeyim değil mi?
Öpme anne. Sen yarın dikkat et. Lütfen kontrol et burnunun üstüne.
Vallahi evet.
Hastanede.
Tamam.
Dikkatli git, dikkatli gel.
Akşamdan hazırlayayım her şey.
Kaçta gidip geleceksin? E bir de dişin anne şey seni.
Bir de dişlerim on beş gündür ekmeği böyle şey bu kadar bu kadar ısıramıyorum.
Anacığım.
Ama daha iyi benim için.
Hadi gideyim geleyim sağ salim.
Allah'a emanet.
Görüşürüz.
Allah büyük. Ben hep okurum.
Ah, İşim gücüm var, çıkayım gideyim.
Hiç merak etme. Nerede mont? Bırak ben koyarım.
Ben hallederim. Sen yarın Allah aşkına çok
He. Aa, ben bak maskemi filan hepsini.
masken düşüyor burnundan.
Şimdi tadına içiyorum.
Dün de düşüyor anne, yeni arabada burada inmişti.
Hiç, hiç.
Şeyde dişçide dü- düşüyor.
Sana öyle geliyor.
Düşüyor, burnunun üstünde tut.
Tamam. Öyle hastanede.
İşte bilmiyorum artık. Tamam ha, ben daha uçağa binmeden senin gidip geldiğini öğrenirim hayırlısıyla.
Ha ha, ben hemen ararım seni.
Tamam.
Tamam mı?
Hadi Allah'a emanet.
Hadi Allah'a emanet ol. Dikkat et sen.
Sen de merak etme anne.
Ha, sen araban mavi kuşla mı gideceksin?
Ha, burada. Nereye?
Hayır, havaalanında mı bırakacaksın?
Evet, havaalanına gideceğim.
Oh, iyi.
Hadi öptüm anacığım.
Öptüm, Allah'a emanet, başarılı ol.
Hadi kapını kilitle. Kimseye açma.
Allah işlerini oradan arkandan saha ama bu yeni.
Ha.
Tamam.
Hadi öptüm.
Açmam. Dün eczacı geldi, açmadım. <laughs> Daha oradan baktım.
Kimseye, hiç kimseye, kimseye o kadar.
Baktım öyle açtım.
Kimseye, baban olsa açma. Hadi öptüm.
Yok, görmeden açar mıyım?
Hadi öptüm.
Hadi yavrum.